Şimdi Haluk Bozdoğan başkanımla dün de görüştüm. Dün de bir maaşını verdi bize. Ee, ondan önce de iki maaş vermişti. Biz şöyle bir olay yaşadık biz. Burada bilmeyenler belki biz sayfamızda da açıklama yaptık. Ee, biz ilk kampa gittiğimizde otelin sahibini aradılar. Ee, tabii ben de oradaydım, gittim. Ya belediye başkanımızı da bizi de suçlayacak şekilde işte bunlar affedersiniz sahtekar, bunlar para vermez gibi. Biz belediye başkanımızdan hiç talep olmadan belediye başkanımız kendi nezdinde masraf şey kamp kamp paramızı karşıladı. Yani biz talep etmedik başkanımızdan. Başkanımız burada da başkanımıza da teşekkür ediyorum. Şimdi gelinen bir noktada geçen sene bırakılan borç var. Evet, Haluk başkanımız da sezona şampiyonluk sözüyle başladı. Orada anlattım, her platformda da anlattım. Orada Eyüphan Eyüboğlu, işte Salih Erdoğan, bir tane de Numan diye biri, Ziya Kengel. Bunları her platformda anlattım. Her platformda var. Canlı yayınlarımızda duruyor. otuz iki milyonluk bir borç bıraktılar söyledik. Sonra on milyon bir para dağıtmışlar kampta. Verdik ama ondan sonra gelinen noktada daha üçüncü haftada belediye başkanına organize şekilde küfürler var. Yani şimdi belediye başkanı buradan bundan sonraki noktada da bırakmış. Ee, ve Hakan Yıldırım ve işte borcu o dönem tabii ki belediye başkanı kurduğu bir ekipti ama şimdi gelinen noktada belediye başkanına herkes bir şeyler söylüyordu. beş ay belediye başkanı da dahil kimse bize yardım etmedi. Ama gelinen noktada şu an tek destekçimiz belediye başkanı. Şimdi biz bunu nasıl inkar edelim? Belediye başkanı bize destek olmuyor mu diyelim? Allah razı olsun, dün de görüştüm. Her, her konuda da bize yardımcı oluyor.